Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanala abone olarak ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Bu hikayeyi benimle paylaşan Oğuzhan kardeşime teşekkür ederim. Merhaba, benim ismim Oğuzhan, bir zamanlar sevip de kavuşamadığım bir garip aşk hikayemi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla uzatmadan hikayeme geçiyorum. Ben görme engeli olan bir insanım. 2019'un Şubat ayının 18'ine Ankara'da rehabilitasyon merkezinde eğitim almak için gitmiştim. Aradan biraz zaman geçmişti, Sevgi isminde sevdiğim bir ablam ile tanıştım. Zaten bizim Asena ile tanışmamıza Sevgi abla vesile olmuştu. Mart'ın 13'üne Sevgi abla sayesinde Asena ile tanıştım. İlk başlarda konuşmalarımız normal bir şekilde ilerlerken sonraları sevgili olduk. Türkiye'de bir zamanlar hepimizin eve kapanmasına sebep olan koronavirüsü nedeniyle memleketim olan Kahramanmaraş'a dönmem gerekti. Konuyu ailem ile konuştum, onlar da anlayışla karşıladı. Asena'nın ailesi tanışmak için bizi Konya'ya çağırıyorlardı. Pandemi nedeniyle seyahat yasağı olduğu için Konya'ya tanışmaya gitmemiz bir süreliğine ertelendi. Aradan biraz zaman geçtikten sonra seyahat yasağı bir süreliğine kalkmıştı. Ben de bu süre içerisinde ailem ile birlikte Konya'ya gitme fırsatı bulmuştuk. Asena'nın babası bizi Konya otogarında karşılamıştı. Sabah kahvaltısı hazırlamışlar, kahvaltımızı yaptık. Hediye almıştım Asena'ya, hediyemi verdim ve çok sevindi. Benim babam sigara kullanan biridir. Balkona sigara içmeye çıkmıştı. Asena'nın babası da yalnız kalmasın diye babamla birlikte o da balkona çıkmıştı. Bizim engelimizden dolayı ailelerimiz biraz endişe içerisindeydiler. Biz Asena ile diğer odada el eleydik. O anın hiç bitmesini istemiyordum. Biraz zaman geçtikten sonra kardeşim Mert, ben ve Asena dışarıya çıktık. Bir parka gidip oturmuştuk. Ailelerimizin arasında biraz gerginlik olmasından dolayı her ikimiz de üzülüyorduk. Ablam ile bu konuyu konuştuk. Aileler arasında gerginlik yaşandığını söyledik. Ben Asena'yı bırakmayacağımı söyledim. O da benim yanımda olduğunu belli edercesine konuştu, bize biraz teselli verdi. Ablamla konuşmayı bitirdikten sonra kardeşim gibi gördüğüm Beli'yi aradım. Sağ olsun her zaman benim derdimi dinler, her konuda bana yardımcı olmaya çalışır. Biraz da onunla dertleştim. Sonra Asena ile ne yapacağımızı düşünürken Asena'ya telefon geldi. Abisi ile yengesi gelmiş. Bizi eve çağırıyorlardı, biz de eve geçtik. Abisi ve yengesiyle tanıştım. Biraz daha konuştular aileler ve sonra Asena'nın ailesi gönülsüz şekilde biz haber ederiz dediler. Asena'nın ailesi benim Konya'da kalmamı istiyordu. Orada yaşamamı istiyorlardı. Bizimkiler de Kahramanmaraş'ta gözlerinin önünde olmamı istiyorlardı. Anlaşmazlık da bu yüzden oluyordu zaten. Biz de oradan Antalya'ya ablamın yanına gitmiştik. Gidene kadar bu olayların nasıl düzeleceğini düşünüyordum. Ablam ile gittiğimizde ailem ile bu konuyu iyi bir şekilde konuştum ama onlar benim Konya'da kalamayacağımı söylediler.
Ben de Asena'yı aradım, bizim ne olacağımızı konuştuk. Biraz ağladık sonra, bizim tanışmamıza vesile olan Sevgi ablayı aradım. Bizim durumumuzu Sevgi abla ile de konuştum. İşlerinin yoğunluğundan dolayı Konya'ya gelemeyeceğini söyledi. Ben de içimden keşke gelseydi diye geçiriyordum. Ama yine de sağ olsun bizim için uğraştı. Ama kader işte, yollarımızı ayıracakmış nereden bileyim. Asena'nın babası bu konuları öğrenince telefonu elinden almış. Bir daha konuşmayacaksın demiş, aldığım hediyeleri bize geri gönderdiler. Biz de Kahramanmaraş'a geri geldik. Ben de Kahramanmaraş'a gelir gelmez Veli'nin yanına gitmiştim. Veli de sağ olsun Asena'yı aradı, biraz konuştu. Olayların düzelmesi için uğraştı, annemgille konuştu. Bir sefer iş inada bindiya olamayacağını biliyordum. Ben de Asena ile bir fırsatını bulup benimle kaçmasını istemiştim. Asena kabul etmedi, oluyorsa güzellikle olmasını söyledi. Bir süre sonra ilişkimiz temelli bir şekilde bitmişti. Herkes kendi hayatına bir şekilde devam etti. Benim hikayem buydu arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gizli Sır kardeşime seslendirdiği için teşekkür ederim. Hikayemizin sonuna geldik arkadaşlar. Kanala abone olarak ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Oğuzhan kardeşime bu hikayeyi bizimle paylaştığı için tekrardan teşekkür ederim. Sizlerin de bu şekilde seslendirmemi istediğiniz hikayeniz varsa bana Instagram hesabımdan ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.